Merhaba, on Kasım iki bin yirmi beş. Bugün ülkemizin kurucusuna minnet duygularını bildirme günü. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün seksen altıncı yılında sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz. Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Perşembe günü saat sıfır dokuz sıfır beşte İstanbul'daki Dolmabahçe Sarayı'nda elli yedi yaşında hayata gözlerini yumdu. Daha on beş yaşında olan genç Türkiye Cumhuriyeti kurucu liderini kaybetti. Türkiye'de ulusal yas ilan edildi. Atatürk'ün naaşı büyük bir törenle Ankara'ya uğurlandı. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü Ankara'da yapılan büyük bir törenle de Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabrine kondu. on beş yıl sonra on Kasım bin dokuz yüz elli üçte Atatürk kendisi için yaptırılan Anıtkabir'deki ebedi istirahatgahında toprağa verildi. Her yıl on Kasım günü saat sıfır dokuz sıfır beşte sirenlerin çalmasıyla birlikte Türkiye genelinde herkes o sırada bulunduğu yerde iki dakikalık saygı duruşuna geçer. on on altı Kasım tarihlerini kapsayan haftada Atatürk'ü anma haftasıdır. Bu hafta boyunca Atatürk anılır, yaşamı, ilkeleri ve devrimleri anlatılır. Konuşmaları kendi sesinden yayınlanır. Onunla ilgili filmler gösterilir, sergiler, seminerler ve konferanslar düzenlenir. Bir süredir fark ettiğiniz gibi ülkemiz için önemli günlerde bazı hatırlatmalar yapıyorum. Geçmişimizin unutturulmaya çalışıldığı bu günlerde çocuklarımıza, gençlerimize ve belki de kendimize bu özel günleri hatırlatmak zorundayız. Unutmayalım, geçmişini unutan milletler yok olmaya mahkumdurlar. Bu vatan öyle kolay bağımsızlığına kavuşmadı. Bu nedenle ona kanımızın son damlasına kadar sahip çıkmak zorundayız. Başka ülkemiz yok, unutmayın. Şimdi yorumlarıma geçebilirim. on iki sıfır sekiz Ay Jüpiter ile kavuşum yapıyor. Ayın Jüpiter ile kavuşum yaptığı transit kendinizi mutlu hissetmenizi sağlar. İyi ruh halinizi paylaşmak isteyeceksiniz. Bu da e, sosyalleşmek ve parti yapmak için iyi bir zaman. Bu iyimserlik, cömertlik ve iyi şans zamanıdır. Bu zamanda başlattığınız işler iyi niyetlere dayandığı için başarılı olacaktır. Bu durum özellikle büyüme ve mutlulukla ilgili şeyler için geçerlidir. Bu deniz aşırı bir tatil, finansal bir yatırım ya da yakın bir ilişki olabilir. Sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirmek özellikle ödüllendirici olacaktır.
Sevecen ve destekleyici tavrınız yeni arkadaşlıklar, başkalarından iyilikler getirebilir. Sıcak duygularınız e, bulaşıcıdır ve normalden daha çekici görüneceksiniz ya da hissedeceksiniz. Sosyal ve kamusal popülerlik, e, güçlü bir kadınsı etki bu transitle ilişkilidir. Hayatınızdaki önemli bir kadın kişisel veya ruhsal gelişiminizi olumlu yönde etkileyecektir. Gruplara katılmak, uzun bir yolculuğa çıkmak, bir yüksek öğrenim kurumuna e, kaydolmak veya yasal işlem yapmak için doğru zamanı işaret eder. Doğumlar ve evlilikler büyüme ve iyi şanstan faydalanacaktır. Şans sizden yana, ancak duygusal ve ruhsal gelişiminiz en çok ödüllendirici olacaktır. Bir dizi farklı ilişki ve kültürel deneyim hayatınızı kişisel ve maddi açıdan zenginleştirebilir. Öğlen Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor. Ay Satürn üçgen transiti özgüven, pratiklik, sebat ve organizasyon yeteneği verir. Hassas veya karmaşık ilişki konularını ele almak için sabır ve duygusal güçten yararlanabilirsiniz. Başkaları kişisel bir konuda tavsiye almak ya da sadece ağlayacak bir omuz bulmak için size gelebilirler. Geleneksel değerler ve eski alışkanlıklar yeni sorunlara çözüm getirebilir. Eviniz, aileniz ve ilişkilerinizle ilgili önemli kararlar alırken güçlü içgüdülerinize ve sağduyunuza güvenebilirsiniz. Yaşlı veya bilge bir kadından tavsiye alın. Anılarınız ve rüyalarınızda herhangi bir konudaki duygularınıza rehberlik edecektir. Bir psikoloğa veya geçmiş yaşam terapistine danışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu ebeveynlerinizi ve büyük anne, büyük babalarınızı ziyaret etmek, onlara saygı göstermek için de mükemmel bir zamandır. Kendinizi geçmişe e, çekilmiş hissedecek ve eski fotoğraflara ve hatıralara göz atarak büyük bir tatmin yaşayacaksınız. Bir müzeyi ziyaret edebilir veya antika alışverişi yapabilirsiniz. Akşam Ay Neptün ile üçgen açı yapıyor. Ay ile Neptün arasındaki üçgen geçişi duygularınızı, hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı hassaslaştırır. İdeal bir partnerle ilgili hayaller ya da fanteziler kurabilirsiniz. Ancak şu anda özel biriyle tanışmanız da bir o kadar olası. Bu etki altında kurulan ilişkiler ruh eşi hissi uyandıracaktır. Müzik, kompozisyon ve film gibi yaratıcı ve sanatsal çalışmalar tercih edilir. Hayal kırıklığına neden olan bir projede atılım yapmak için ilham alabilirsiniz.
Bir ayna karşısında çalışmak gereken motivasyonu sağlayabilir. Neptün film ve kameraları yönetir. Bu nedenle rüyalarınızı ve vizyonlarınızı kaydetmek için web kamerası kullanmak isteyebilirsiniz. Sezgileriniz güçlü olacaktır. Bu yüzden psişik izlenimlere daha fazla dikkat etmelisiniz. Bir tarot veya psişik okuma ya da bir psikolog ziyareti planlamak için mükemmel bir zaman olacaktır. Arkadaşlarınız sizi rahatlatmak ya da ağlamak için bir omuz isteyebilir. Şefkatli ve sempatik yanınız güçlenir ve hatta hizmet etmenin yollarını arayabilirsiniz. İnsan hakları, hayırseverlik ve hayvan hakları hizmet edebileceğiniz alanlar olacaktır. Ardından Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Aslan Burcu'ndaki Ay içinizdeki çocuğa seslenir. Sıcak, cömert ve tüm kalbiyle seven bir konumdur. Gurur sizi küçüklüklerden uzak tutar ancak aynı zamanda e, açılmanızı ve gerçekte nasıl hissettiğinizi ortaya koymanızı da engelleyebilir. Sahnedesiniz, duygularınız büyük ve hayatınızdaki bazı dramları takdir ediyorsunuz. Kişisel olmayan her şeyden kolayca tehdit hissedersiniz. Bu dikkat çekmek istediğiniz, özel niteliklerinizle öne çıkmak istediğiniz bir dönem olacaktır. Romantizm ve yaratıcı faaliyetler içinde güçlü bir dönemdir. Aslan Burcu'ndaki ay genellikle yaratıcı çocukları içeren faaliyetleri, cömert girişimleri, kişisel tanınırlık istenen girişimleri ve risk almayı içeren faaliyetleri destekleyecektir. Gece Ay Plüton ile karşıt açı yapıyor. Ay Plüton karşıt transiti iç, iç kargaşaya ve ilişki dramına neden olur. Duygularınız o kadar e, yoğunlaşabilir ki artık tepkilerinizi ve davranışlarınızı kontrol edemez hale e, gelebilirsiniz. Dramatik ruh hali geçişlerin değişimleri yaşayabilir. Bir an kendinizi güçlü ve seksi hissedebilir. Ardından depresyona girebilirsiniz. Bu dönemde yaşayabileceğiniz bazı duygular umutsuzluk, korku, kıskançlık ve takıntıdır. Güçlü duygularınızı bireyle, biriyle paylaşmanız çok önemlidir. Karanlık duygularınız hakkında ailenizle veya arkadaşlarınızla konuşacak kadar kendinize güvenmiyorsanız bir terapiste veya psikoloğa görünün. Duygusal olarak manipüle edilmeye ve kontrol edilmeye karşı savunmasızsınız.
Tepkileriniz üzerinde daha az kontrol sahibi olduğunuzdan siz de bazı kişisel savaşları kazanmak için duygusal manipülasyona başvurabilirsiniz. Güçlü duygularınıza dayanarak hareket etmemeye veya tepki vermemeye çalışın. Başkalarını kontrol etmeye çalışmak sadece suçluluk ve utançla sonuçlanacaktır. Mantıksız ruh haliniz yüzünden muhakeme yeteneğiniz gölgelenirken önemli kararlar almaktan kaçınmak en önemli şey olacak. Güzel bir gün geçirin sevgiler.